Selam dostlar. Wow. İlk vlogumdu dostlar. Bilmiyorum Nece başlayayım. Dostlar dostlar diye başlayacağım. Giderim Temu'dan bağlamam gelip Kubadan onu götürmeye. Kuba motovlog. Başlıyorum. Ben furseledik. Ee, furseledik geçti geç. Böyle böyle işte. Bilmiyorum şimdi sesim yakışı gelir yoksa pis gelir. Arkadaşlar bilmiyorum ki e, mikrofon takmış al. Yakin ki yakışı gelir. Gitti mi? Ve burada dostuma deyim ki geleceğim diye biraz daha. Bu yol kırandı meyve satın. Şolay, şolay, Ben gide Kuba'ya gidip geldim de. Kuba'ya gidip geldim bura. Bağlamam gidip götürüm de. Ee, böyle yola çıkmama ama bakmayın yakışı sürücü ya. Yani. Böyle ya yani pis pis sürümle. Çok akıllı sürüyorum ben hemşe. Şolay, şolay. Bakın boşun bir tane ha. Bakın da daha lezzetli. kesin sürünme kaydası belde. Şimdi bakıp diyeceğiz ki müşfik. Niye göre şey diyeceğim. Maşınların arasından böyle kesin. Ama basket böyle sürülür yani. Ya maşın kimi düşünmüyor. Bak öz yol dedi. Çok sağ ol. Allah ara yok. Oraya yok. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Prosto da yok da da. Gidip girdim bar diyor ha. Orada yemedi bar diyor ha. Yok değil mi? Maşınlar çok sürüyor. böyle yol veren zaten Şunu lağulağımın dəyirdi bir tanə, əzirdi. Ah, rahatladım o lan, qulağım dağılırdı isə hərdən. I love you. Yavaş-yavaş gələrəm. Sonra keçəcəm. Səliqə gəl söyrəm. Heç bir qaldıq alımın pozbura. Çox səliqəli. Orda bir ehtiyatlım eləzmə. Şaqmanba çıxacağam indi qabağma. Dedim də. Şaqman dedi. Məndə baxımladım bu markası. Bilmir. Nəysə bilmədi. Bilənlər yoruma yazın o bayırum kasma taktiği. Bye <laughs> bye. Kə 29 ula. Oy, kamera laza çəkməsin ki indi mənə. Bir mən mən şeyim qutarmaldı. Sığortam. Bir bilmən ona vaxt qutaracağıq. Görəsən qutaran kimi gələcərmi yoxsa qutarandan 1-2 gün sonra? Çünki mə qutaranda xəbərim olmuyə bilər də. SMS sad gəlməyib çünki mənə. Səqan işə zə powerdni yandırdı. O! Ben yandırırım. Ben, ben maske et kimi yandırırım. Bak o kabağımı çıkabilirler. Ağ ah, maşı. Ba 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 ba. Ba ba Çıkmadı. neydi? Orada en pis yollardan biridir. Kuba'ya gelen matıskı sürenler de deyirəm. Burası kompleksi. Kompleksin o taraftan çıkışı kimi de. Neler deyim. orada diagnostikadır. Kompleksi oradan gidiyorlar. İkinci günü e da. Orada bir ehtiyat ediyor. Ay oh, yok dönme. Korkma. Beydər, beydər. Amma qəşəbə bir dava var. Pisdirlər, amma qəşəbə bir dava var. Al xamda mən götürə bilərəm. Üz qəqaş. Məndə sürət qala bilən yoxdur. İndi ar-birdən zaddan gələcək. Çili yoxdur sabah burda. yay. Almaq nöqdə. Sənlənis. Anna oyun olaraq, belə kamera çəkəndi gəldi, prosto qanun uyğun olaraq məni oyada belə idi. Əsas hopa, salaməleykum. ああ、でもあららら。 Gel diye yapıyoruz. Ay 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 ay. Mayim şey şu ara çıkra. Mayim orada yukarıda. Baba ba, ba Hop. Şaşı signal bastım. Cuma bak. Bu bas. Eee bunun içindekileri şey yerdəşdirməliyəm. Əslində sonkadam var, baqajımız adına var. Prosu bunlar, əsas sonkolduğuna görə götürməmişəm. O bilirsiniz sonkam çox da yeyidir, yəni səhih çün. Mənə lazımdı indi biraz balaca sonk. Bir dənə de sonkam var, prosu yaxşı deyil. Vid yaxşıdır. Apa buqma xoşum gəldi. Bu qəşəngdir. Üzünçə çıt təzə addı var Bu, Aa, kölnəyim, da, maraqlıdır. Bu da də. A, köndəyimə. Bunu da geyinib baxaram evdə. Çox böyükdür, bax. Türgül kimdir ki? Buysa e, bildiğim kadarıyla kaşıl olmuş Şeydi Bu zibiller arasından indi Bazı zibi kapı yoktu bir de Açayım mı? Bunu be. kapat dur Ben biliyorum Bakar ne tarz durur Geçeyim bu 125 ne yazılı ben çok merak Neyse 30 duracam bir de. Ha dostlar bağlamamızı aldık şimdi ve doğru yola getirdik. Ama eve gidemeyeceğim. Dostum yanına gideceğim. Baba baba dönecek bakmadan. Hop baktı. Sən nə nə olsun istəyirsən sən? Nəyin peşindəsən səhərdən bəri ya? Bu sadədir. Volqlar, hamısı sağa zibil gündə olmağına görə də, hamısı solda gedir. Yetən bay indi mənə görə şey olmalıdır. Daşıq poxu üçün tapmalı. Yoxsa Burada göç günü de yolda. Korkuram ben burada ki reş günü de la kabama. Geçen de orada maşınla geldi. Promoyu da çıktı kabama. Baba öyle Yandım. Koysaydım orada kişi zırı zırı gidi. Balcı maşınlardan idi. Böyle maşının arkasında gitmeyi çok pisdi Yani görebilmiyorum kabağımı. Külüye olan da aslında yaxşıdır. kabağın yara yara gidirler. Külüye çok təsirlendi. Ekonom rejimde gidirsen. Bir dakika 1.4 litre. 1 litre istihad edilmeyi göster. Bir dakika. Bilmiyorum indi kamerada gösterse Görsünür 100 faiz <laughs> şey kulakı göre Buna finaliyiz. Baxın. Burada anlıq olarak gösterir ki neçen litre istifadə edilecek. Eğer böyle sürmeye devam edilsin. çıxdın masyeti için Bu var da küləy yox, bu qoymur adamı getməyə. Va 3.7 oldu. Küləy almasa bir dəqiqə orda 2.9 yazılmalıdı. Hələ çox işləməyə dəyər benzini.